Avrat.
Hı.
Halıları ne ettin oğlum?
Yıkamaya verdim.
Niye?
Kirlenikti heyri.
Tamam da balkonda yıkasana oğlum. Sen niye yıkamaya halı vereyim?
Aman ondan mı uğraşacak heyri ya? O mu kaldı?
Niye kaldı avrat? Paramızı sokağa niye saçalıyorsun sen? Avrat ol da koy balkona da sen diyor.
Önce sen herif ol da ondan sonra benim ervatlığımı sorgula.
Sen benim herifliğimi sorgulayamazsın bir defa. Sen kusura bakmadan yani rica ederim, bak rica ederim beni sinir sebep etme. Çık balkondan yu. Evvelden halı yıkamam vardı. İşin gücün bana eziyet zararlık ya. Bak ben para kazanmak için ne yollar deneyim? Para kazanma dedim de avrat.
Hı.
Ben iş buldum.
Ne iş kele?
<laughs> İş buldum ben. Influencer olacağım.
O ne kele?
Influencerlar yok mu? Şu influencer.
Fufuzu osur.
Fufulozur değil oğlum, influencer.
Ümpusu osur.
Umpuzozur. Ya tövbe, beni de yani. Influencer yok mu? Şu otoma geziyorlar. Döven döven geziyorlar. Ürün tanıtıyorlar. Reklam ediyorlar ya.
He, onu deyin.
Onu. Ben de şimdi reklam alacağım.
Ha.
Böyle firmaları gezeceğim.
Hı.
Takipçilerime ürün tanıtımı yapacağım takipçilerime.
Heyri senin kaç tane takipçin var ki? 10 tane takipçin var, hepsi de sahte.
Olsun. Takipçi takipçidir oğlum. Allah Allah. Ürün tanıtacağım, para kazanacağım avrat. Gideceğim, kurumsal firmalarla anlaşacağım, ürün tanıtımı yapacağım.
Ne gereksiz gereksiz işlerden uğraşayım ben bilmeyeyim ki. Bir fabrikaya girsen bundan daha iyi heyri.
Hani Hazret. Hani Hazret bak ben sinir sebep etme beni. Bak bir çay koy da içeyim.
Çay yok.
Bak. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Evin erkeğine hürmet ederler. Avrat evin erkeğine hürmet eder. Niçin? Çünkü erkek eve para getirir. Erkek eve ekmek getirir. O yüzden sen bana hürmet edeceksin.
Hani o para? Hani o para? Ben niye görmeyeyim onu?
Getireceğim. Getireceğim, kurban oldum. Şu influencer'a başlayayım da getireceğim. Sen bana bir çay getir, kurban oldum. Kalk, kalk kadın bana gele. O kurban olurum. Kimin avradıymış bu? Kimin avradıymış bu? Hadi benim avradım. Hadi benim avradım. Kurban olurum seni verene. Kalk git.
Ben nasıl çürütmayı da bileyim. <laughs>
Ağzına sıçtı. Buna da hiç gaz vermeye gelmiyor. Hemen yiy. <laughs> Evet, Yiğitler ailesine hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Bugün size gene bir firmamızın tanıtımını yapacağım. Bu firmamız Gaziantep'in markalaşma alanında öncüsü, Antep'in gururu, büyük bir firmamız. Size bu firmamızın tanıtımını yapacağız. Bu firmamız birçok alanda Gaziantep'te birçok firmanın önünü açmış, örnek olmuş bir firmamız. Bu firmamızı tanıtacağım size. Kimdir bu firmamız? Bizim Hurdacı Nur Ustam. Hurdacı Nur Ustamız tabi Kendi alanında mesleğinin de öncüsü bir arkadaşımız. Çeşitli şeyleri var mesela. Şimdi bu adam bez hurdacılık etmeyi ne yapıyor? Geri dönüşümün de çok büyük bir öncüsüdür aslında. Geri dönüşüm en önemli bir şey yani. Bu ne? Bu fırfırı mesela kullanılmış zamanında birçok evde, ailede kullanılmış ama şu an ne olmuş? Emekliye ayrılmış. Ama bunu kaldırıp çöpe mi atıyorlar? Atmıyorlar. Bak burada da bir televizyon var. Allah bilir hangi evlerde, nerelerde kullanılmış ama atılmamış. Şimdi bu buradan alacak, geri dönüşüm merkezlerine gidip tekrar geri dönüşüme, yani sıfır atık dediğimiz sisteme entegre ediyorlar bu tür malları. Burada başka nelerimiz var? Sevgili kameraman Hüseyin kardeşimi şöyle bir alayım. Mesela burada bu ne? Nuru Baba bu ne?
VCD.
VCD.
Evet.
CD mi oynatıyor bu? Eskiden CD oynatırlardı.
Evet.
He. Şimdi CD olmadı. Flash bellek var. He, flash bellekten şey diyorlar.
Bu da eski filmi sarar.
Mesela bu video kasetini ileri almıyor, geri.
Video kaseti başalar geri.
He. Şimdi bir filmi izlediniz. Eskiden küçük video kasetleri vardı. Filmi izlediniz. Film bitti. Filmi tekrar izlemek için bunu kullanırsınız. Bu filmi başa alıyor. Sinemacı gibi bir şey oluyor yani.
Aynen öyle.
He, onu alayım. Söyleyeyim. Burada kelpetenimiz var. Bir tane kelpetenden alacağımız malları kontrol edik. Şeyle içi, bunun içinde alamyon mu var, bakır mı var değil mi? Onları şey yapık.
Eski terazimiz getirdik, bundan darttık, bundan alıyık ha.
Ha, bu da eski terazi bu. 60 kiloya kadar dartıyor bu. Hüseyin dartıyor mu seni?
Abi bu 60 kiloymuş. Bana iki tane lazım.
He, bundan iki tane lazım. Sana iki tane rakip kaldırman lazım seni. Tabii yani bu firmamız da birçok konuda bizim de takdir ettiğimiz çok değerli bir firma. Efendime söyleyeyim. Şimdi Nurus'ta ne oluyor?
Vallahi zapta geliyor herhalde.
Zabıta mı geliyor?
Her zapta geliyor. Kaçak ha.
Nurus da Rus...
Yoksa hepimizi götürür elimizden arabamızı alır ha. Ya yeri oğlum yeri yeri.
Bas!
Zapta geliyor la Nuri.
Bas Nuru! Bas Nuru!